Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu bayan yeleğinin modelini göstereceğim arkadaşlar. Bunu ben ilk önce bir parçanın üstünde göstereyim bu kenar kısmını. Çünkü hepsini yeleğin üstünde gösterirsem hem video çok uzayacak hem siz çok sıkılacaksınız arkadaşlar. İlk önce bu kenarı başka bir iple sadece kenarı göstereceğim. Sonra yeleğin ölçüsünü, bu 40 ile 44 bedendir arkadaşlar. Ölçüsünü, modelin hepsini kaç ilmek başlamışım. Tekli pirinç ördüm. Diğer kısmını isterseniz modeli hepsine kurun, isterseniz de benim gibi bu şekilde örün arkadaşlar. Ben başka bir renkle kalın bir iple 27-28 ilmek başladım. Normal modelim buraya kadar 27 ilmektir. Ben 2 ilmekte fazla başladım ki kenarda öreyim. Kenarda 2 tane düz öreyim. İlk önce ters taraf öreceğim. Bir sıramı ters örüp bitireceğim. Düzde modeli göstereceğim. Bu sıramı hepsini ters öreceğim. Tekrar döneceğim. Ters sıramı bitirdim. Şu an ön yüze geldim. Ön yüzde ilk önce bu kenardan başlayacağım arkadaşlar. Ben yeleğimde ilk önce sol tarafımı yapmışım. Sağ tarafı da sizinle beraber öreceğim. Baştaki 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 2 tane ters örüyorum. Bir tane artıyorum. 2 ilmek bir yapıyorum. Yine 2 tane düz örüyorum. Şimdi alt sırada saç örgümüz var arkadaşlar. Saç örgüsü 12 ilmekle oluşuyor. Her bir kanatımız 3 ilmektir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek ördüm. İpi kendime doğru getiriyorum. 2 ilmek ters ördüm. Bir tane arttım. 2 ilmek bir yaptım.
İpi kendime doğru yine getiriyorum. 1 2 ilmek ters ördüm kenarda. Yani eğer yelek örersek bundan sonra artık pirinç örneğine başlayacağız. Kenarda 2 ilmek düz örüyorum. Bunu sadece kenar modeli göstereceğim. Ondan sonra Allah nasip ederse yeleğin hepsini hep beraber öreceğiz. Ters tarafta ters ters, düzü düz örüyoruz. 12 ilmek ters. Bu ön yüzde saç örgüsü olacak. 2 tane düz. Biraz hızlı örüyorum. Bu işlem yoktur burada. O yüzden tersi ters, düzü düz ters sıramı ördüm. En sonunda da 3 tane ters sıramı bitirdim. Ön yüze geldim. Ön yüzde baştaki 3 ilmeği öreceğim. 3 ilmeğimi ördüm. Ya da ben modeli alttan çıkartayım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya atıyorum. 2 ilmek bir yapacağım. Bu sefer artmamı diğer tarafta yapacağım. Önceki sırada artmayı attım. Sonra 2 ilmek bir yaptım. Şimdi 2 ilmeğimi bir yaptım. Sonra artmamı yapacağım. Ve 2 ilmek ters ilmeği öreceğim. İpimi arkaya atıyorum. Önde 3 ilmek bırakıyorum. Arkadaki 3 ilmeği şişimin üstüne alıyorum ve üstünden getirdim. Saç örgümü yaptım. 3 ilmeğimi yine şişimin üstüne alıyorum ve 6 ilmeğimi ördüm. Saç örgümü ördüm. Bu sefer arkada 3 ilmek alacağım. Çünkü örgüm, saç örgüm bir kanat bu tarafta geliyor, bir kanat da bu tarafta geliyor. Arkada 3 ilmek aldım. Öndeki 3 ilmeğimi çıkarttım. Tekrar şişimin üstüne aldım. Arkadaki ilk önce 3 ilmeği öreceğim.
Saç örgümü yaptım. İpi kendime doğru getirdim. 2 ilmek ters ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir yaptım. Bir tane arttım. Artmayı bir sefer bu tarafta yapıyoruz. Bir sefer de arka tarafta yapıyoruz. Bu şekilde bu modelimizin de zikzakı böyle ortaya çıkıyor. Bu şekilde bir sefer burada artıyoruz. Bir sefer de burada artıyoruz. Ben Allah nasip ederse yeleğin başlangıcında tekrar beraber başlayacağız. Arka sıramı tersi ters düzü düz öreceğim. Tekrar döneceğim. Ön yüze geldim. Ön yüzde bu sefer yine bu acuru size göstereceğim arkadaşlar. Baştaki iki ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmek de ters yürütüyoruz. Şu an acurdayım. Acuru bu sefer de artmamı burada yapacağım. Bu taraf bir sefer bu tarafta, bir sefer bu tarafta. Yine iki ilmeğimi bir yapacağım. 2 ilmek ters yapıyorum. 6 sıra bizim saç örgümüz 6 sıra olsun. Tekrar döneceğim. Bu şekilde 6 sıra örüyoruz. 6 sıra ördüm. Sıramı da nasıl sayacağım? Bu şekilde arkadaşlar. 2, 4, 6 sıra tersten sayıyoruz. 6 sıra zaten belli oluyor. Ön yüze geldim. Bu sefer saç örgümü tekrar yapacağım. Zaten model burada da gözüküyor. Baştaki 3 sıramı düz örüyorum. 3 sıra değil, pardon, 3 ilmeğimi. Son 2, sonra 2 ilmeğimi ters örüyorum. Yine artıyorum, acuru yapıyorum. Acur da ortaya çıktı. Bir sefer burada artıyoruz, bir sefer bu tarafta artıyoruz. Şimdi tekrar saç örgümü yapacağım. 3 ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki 3 ilmeği şişimin üstüne aldım ve saç örgümü yaptım.
Diğer saç örgümü de yaptım. Kenardaki iki ilmek ters ilmeğimi örüyorum ve artarak acurumu iki ilmek bir yapıyorum. 2 ilmek ters ördüm. Ters tarafta tersi ters, düzü düz öreceğim. Düzde tekrar göstereceğim. Ön yüze geldim. Acurumu yaptım. Artmamı da yaptım. Şimdi burada 2 ilmek lastik öreceğim arkadaşlar. Lastiği kıvırarak öreceğiz. Böyle alttan atarak siz lastiğinizi nasıl kıvırarak lastik örüyorsunuz o şekilde örün. Burada iki tane ördüm lastik, bir tane ters örüyorum. 3 ilmek kahve çekirdeği. Kahve çekirdeğimi yaptım. Kahve çekirdeği bildiğiniz gibi 3 ilmektir. 2 ilmeğin üstünden bir ilmek getiriyoruz. Ve bir ilmek örüyorum. Ortada tekrar kapattım ilmeği, yine artarak 3 ilmeğe çıkartıyorum. Bir ilmek ters ördüm. Kenarda 2 ilmek kıvrımlı lastik ördüm. Acurumu 2 ilmek bir yaptım. Artmamı yaptım. Şimdi ters tarafta tersi ters, düzü düz öreceğiz. Ön yüze geldim. Kenardaki düz ilmeğimi ördüm. Acuru ördüm. Şimdi yine bir çift 2 ilmek lastik var. Lastiğimi ördüm. Bir tane ters ördüm. Kahve çekirdeği bu sıra öreceğim. Ters tarafa da öreceğim. Düzde yine şekil vereceğiz. Yine modelimizi baştan kuracağız. İkili modele geçeceğiz.
Ters tarafı öreceğim. Düzde tekrar döneceğim. Ön yüze geldim. Tekrar iki ilmek lastiğimi örüyorum. Bir tane ters ördüm. Kahve çekirdeği modelimi, ikinci modeli kuruyorum. İki ilmeğin üstünde bir ilmek getirdim, böyle bıraktım. İki ilmek kaldı. Bir tane örüyorum, arttım. İkinciyi ördüm. Tekrar bunun yerini doldurdum. Ortada iki tane kahve çekirdeği modeli var. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kahve çekirdeği modeli 1, 2, 3, 4.'ye kadar öreceğiz. Ben şu an bir tane ördüm. İkincideyim. 4'e kadar öreceğim. Tekrar bu ortada döneceğim. Şimdi 4 tane kahve çekirdeği ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Bitirdim. Ters tarafımı da ördüm. Düz tarafta modeli artık bitiriyorum. Tekrar ortadaki saç örgüyü yapacağım. 1, 2, 3 ilmeği bırakıyorum. Kahve çekirdeğinin 3 tane ilmeğini öne getireceğiz. Model gayet yapımı çok zevkli ve kolay. Zor gözüken kolay bir modeldir. Bu tarafta yine 3 tane ilmek kahve çekirdeğidir. Burada bir tane ters ilmek var. Burada da bir çift lastiğimiz var. 3 ilmeği arkadan tutuyoruz. Önde kahve çekirdeği getirerek arka ilmekleri ilk önce öreceğiz.
Arkadaki 3 ilmeği ördüm. Önde düz ilmeğimi de öreceğim. Tekrar 6 ilmek sıra ters taraftan sayıyoruz. 6 sıra öreceğim. Saç örgümü tekrar örgü yapacağım. Şimdi örgümün başlangıcındayım arkadaşlar. Burada nasıl başladıysak aynı şekilde burada saç örgüyü başladım. Tersi ters, düzü düz öreceğim 6 sıra olana kadar. Arkada saydım. Tekrar 6 sıra tersten sayarak 6 sıra ördüm. Bu sefer yine saç örgümü yapacağım. Zaten saç örgüyü alt sırada beraber yapmıştık arkadaşlar. Saç örgümü yapacağım. Ters tarafı da öreceğim. Tekrar döneceğim. Saç örgümü yaptım. Ters sıramı da ördüm. Şu an ön yüzdeyim. Ön yüzde şu an modelimin ikinci aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Burada da yer değiştiriyoruz. Kahve çekirdeği kenara alıyoruz. 4 ilmek de çift lastik ama ortada ters yoktur arkadaşlar. Yani kıvrımlı yaptım diye lastik diyorum. 4 ilmek de düz ilmeklerimiz ortaya geçiyor ama yine kıvrımlı yapıyoruz. Kıvrımlı lastik. Kimi cilveli lastik diyor. Şekli vereceğiz ki modelimiz ortaya çıksın. Acurumu ördüm. Ters ilmeklerimi de ördüm. Şimdi kenarda 1, 2, 3 ilmek kahve çekirdeği yapacağım. Bir ilmek üstünden getiriyorum. Birinci ilmeğimi ördüm, arttım, ikinci ilmeğimi ördüm, yine 3 ilmeğe çıkarttım. Burada 1, 2, 3, pardon arkadaşlar, ters ilmeğimi örmedim. Ben dedim niye bir ilmeğim fazla geliyor. Kahve çekirdekten sonra bir ilmek ters örüyorum. Ters ördüm. Bu tarafta 2 ilmek, bu tarafta da 2 ilmek kıvrımlı yapacağım. İlmeğimi böyle alttan şişimin üstüne ipimi atıyorum. Normalde ben üstten atıyorsam yani benim ördüğüm bu şekildedir. Üste atıyorsam düz geliyor. Böyle alttan atarsam kıvrım oluyor arkadaşlar. Siz de eliniz nasılsa o şekilde kıvrımlı lastik gibi ortada 4 ilmek düz örün. Bir tane ters ördüm. Kahve çekirdeği örüyorum.
Model çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Kalın iple de ayrı güzel geliyor. Alize'de de daha güzel geliyor arkadaşlar. Ben kalın iple hiç böyle tahmin etmezdim. Daha model daha güzel ortaya çıkıyor. Şimdi ters tarafı tersi ters, düzü düz öreceğim. Ön yüzde tekrar göstereceğim. Ön yüze geldim. Ön yüzde altta yaptığım gibi altta sadece kahve çekirdeği ortadaydı. Şu anda üstte de kenardadır arkadaşlar. Kahve çekirdeğimi öreceğim. Ters ilmeğimi örüyorum. Kıvrımlı lastiğimi örüyorum. Ortada 4 ilmektir. Bunu da artık sonuna kadar örmenin anlamı yoktur arkadaşlar. Buraya kadar baya bir uzun sürecek. Video bir uzayacak arkadaşlar. Sadece tekniğini size söyleyeyim. Sıramı bitirerek tekniği söyleyeceğim. Zaten yeleği de hep beraber Allah nasip ederse şu an Ramazan'a giriyor. Ramazan'dan da elimden geldikçe video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi burada size göstereceğim. Burada 4 tane kahve çekirdeği örmüştük. Saç örgüsünü kurmuştuk arkadaşlar. Burada sadece yerleri değiştirdik. Kahve çekirdekleri kenara aldık. 4 ilmek düzümüzü de ortaya aldık. Yine 1, 2, 3, 4 tane kahve çekirdeği öreceğiz. Tekrar saç örgüsüne geçeceğiz arkadaşlar. Artık buraya kadar örmenin anlamı yoktur. Umarım düzgün anlatmışımdır arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız da yorumlarda bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar, abonelikler de ücretsizdir. Baya bir soruyorlar, aboneler ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı da yazmayı, bu arada Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.